Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine harika bir model yapacağız. Sizden gelen istekler arasındaydı bugünkü modelimizde. Bir arkadaşım istemişti. İnşallah anlatabilirim ve bir faydam dokunur diyorum. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi oyalı suni ipek iplerimiz var. beş yüz dört, yetmiş üç ve beş yüz altmış üç numaralarıyla çalışacağım ben. Siz tabii ki isteğinize göre renklendirebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Bir tane yaprak ve zemin kısmını hazırladım. Bir ara yaptım. Şimdi aradan birkaç tane de sizle beraber yapalım. Yaprak ve bakalım sonunda nasıl bir çiçek ortaya çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen şuradaki zürafama geçiyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. Ve bunun içine geri geldim. Şu şekilde. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Tepesine geldim ve aşağıya iniyoruz. Aynı zürafa içerisine indim arkadaşlar. Hemen bir, iki. İkinci zürafamın içerisine geliyorum. Tekrar buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bunun da tepesine geldim ve aynı zürafa içerisine bir tık şöyle düz bir ip atmayın. Birazcık böyle kendini göstersin ipler. Yan taraftaki zürafama geçiyorum tekrar. Böyle minik küçük bir ara hazırladım. Şimdi hemen şunu keselim. Ve yaprak kısmına geçelim arkadaşlar. Hemen yine aynı yeşil ipimi alıyorum. Buradan iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane falan bir zürafa ayıralım. Bu oyayı isterseniz benim gibi yazma üzerine de yapabilirsiniz. Ya da ip üzerine de yapılıyor arkadaşlar. iki, üç ve dört. Buraya bu şekilde dört tane zürafa yaptım. İlk baştaki zürafama ip atarak başa geliyorum. Düz bir ip attım. Burada zürafa sayımı düşürüyorum. üç. Tekrar başa geldim. Burada yine zürafa sayım düşüyor. Sayım iki oldu. Tekrar bir ip atarak geliyorum. Buradaki bir zürafa yapmam gerekiyor ama ben onu şöyle bir tık büyük, burada bir yuva oluşacak şekilde büyük zürafa yapıyorum. Tekrar buradan içeriye geldim. Şimdi buraya üç tane minik zürafa yapıyoruz. iki ve üç. İp atıp başa geliyorum. Yanlardan artıracağım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada dört oldu sayım. Düz bir ip atıyorum. Başa geldim. bir, iki, üç, dört ve beş. Sayım bu şekilde beş oldu. Düz bir ip atarsanız yan tarafta e, ipinize çirkin bir görüntü olmaz. Şu şekilde düz bir ip atın arkadaşlar. Bir de ilk başta artırma yaparken ya da son taraftaki artırmayı yaparken ortadaki yapmış olduğunuz zürafalarla e, o zürafalarınızın boyları eşit olsun. Onlar başta sonda diye zürafalarınızda büyüklük ya da küçüklük yapmayın.
Bazı arkadaşlardan e, mesaj alıyorum, bir tarafa eğiliyor, yamuluyor ya da düzgün gitmiyor diye. Bunun sebebi sadece zürafalarınızın boylarının birbirine eşit olmamasıdır. Şimdi burada altı tane zürafam oldu. Tekrar başa geldim. Bakın düz bir ip atıyorum. Baştaki zürafamın içerisine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Yan taraftaki zürafama geçiyorum hemen. üç, dört ve beş. Sayım beş oldu. Yine ipimi atıyorum. Baş taraftaki zürafamın içine alttaki pırpırımla eşit boyda bir pırpır yaparak zürafalarıma devam ediyorum. Buradaki sayım da dört olacak. Sürekli aynı işlemi tekrarlayarak bire kadar yaprağımızı düşürüyoruz. Ben hemen bunu bitireyim. Daha sonra da bakalım ortaya nasıl bir çiçek çıkacak. Biraz gösterişli, biraz daha ağır. Hani yeni öğrenenler biraz zorlanabilir. Onun dışında eğer birkaç tane yaptıysanız zürafa, birkaç oya yapmış olduysanız eğer bu modeli de rahatlıkla yapabilirsiniz. Önemli olan yapraklarının pırpırlarının eşit olması, zürafalarınızın düzgün olması. Onun dışında zaten modelimiz çok da zor değil. Tepesine de yine pırpır yaparaktan yaprağımı bu şekilde tamamlıyorum. Şöyle bir yeşil kenarını, yaprağını göstereyim. Bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi çiçek kısmına geçelim arkadaşlar. Renkli ipimi aldım. Hemen bu yaprağımın yanında kalan yuvaya ipimi tutturuyorum. Biraz e, uzun bir ip takmıştım. Yeniden bir düğüm atalım, olmadı. Şu şekilde. Yine buraya bir, iki ve üç. üç zürafa ile başlıyorum. Başa geldim. Hemen ortadaki zürafama batıyorum. Tekrar orta zürafama batıyorum ve sondaki zürafama batıyorum. Bu şekilde yine alttaki yapmış olduğum üç sayısını korumuş oldum. İp atıp başa geliyorum. Ortadaki zürafama bir, tekrar orta zürafamın içerisine batıyorum ve sondaki zürafama. İp atıp başa geldim. Ortadaki zürafama batıyorum. Tekrar orta zürafama battım ve son zürafama. Bu şekilde üçte üç işlemi yaparaktan dört sıra sadece ortadan sabitleyerek yapıyoruz. Şimdi baştaki zürafama geliyorum yine ip atarak. Bu zürafamın içerisine bir, iki, üç. üç zürafa ile başlıyorum. İp atıp başa geldim. Sadece yanlardan artırma işlemi yapacağım. iki, üç ve dört. Bu sayımı altıya kadar çıkartayım arkadaşlar. Burada zaten artırma işlemini püf noktalarıyla göstermiştim. altıya kadar çıkartayım. Daha sonra üst kısmını yapalım. Evet arkadaşlar, altıya kadar çıktım. Buraya kadar geldim. İp atıp başa geldim yine. Buradaki zürafamın içerisine küçük bir zürafa yapıyorum. Zürafamın Tepesine çıktım ve yan taraftaki zürafamın içerisine batıyorum. Yine buraya küçük bir zürafa yaptım. Tepesine geliyorum. Yan taraftaki zürafama iniyorum. Küçük bir zürafa. Tepesine batıyorum. Yan tarafa iniyorum. Bu şekilde burayı tamamlıyoruz. Hemen sona kadar son zürafama da batıyorum. Yine e, burada bu şekilde eşitleyelim. Böyle bir e, çıkıntı oluyor, yapıyoruz. Sonra aşağıdaki bu ortadaki zürafama ipi atarak iniyorum. Şöyle küçük bir ip, çok zaten gözükmeyecek o. Yan taraftaki zürafamın içine yine geçiyorum ve buraya da yine aynı şekilde üç zürafa ile başlayacağım. bir, iki, üç. Bunu da yine üç zürafa ile başlayıp altıya kadar çıkıyorum ve yan taraftaki yerin aynısından bir tane daha yapıyorum. Onu hemen hazırlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, aynı şekilde burayı da yaptım. Hatta bir tane daha renk yaptım ve modelimi tamamladım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok şık, asil bir oya. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.